Not <laughs> Onlar ayarlayana kadar şuna bakak. Senin ben çıkacağın yolu var ya. Öyle bir yola çıkış mı var ya? Aa mevzu. O nasıl yola çıkış ya? <laughs> Anne yani parta özür dilerim. Kusura bakma. Bir vakıf senlik değil. Çok özür dilerim. Ama canından şey... olabilir de... Haklısın. Çok özür dilerim. Haklısın. Evet, bir kavga vuku buldu da. Kaza yapıyorlar. Doğru. Çok var. özür dilerim. Benim hatam. Tamam sorun Sizden değil. Sizden de özür dilerim. Tamam tamam. Tamam sorun değil. <laughs> arkadaşlar özür dilemeyi niye re olarak algılıyorsunuz? Yani oğlum bak bu kafayla bizden bir bok olmaz söyleyeyim. Özür dileyen, merhametle böyle yaklaşan, hatasını kabul eden, boynunu büken adama re denilmez. İnanılmazsınız. Vay memleketimin genç kardeşlerim ve Hadi. Hadi. Oğlum sizin o delikanlılık oraya diyenlere söylüyorum. Delikanlılık dediğiniz şey orada atar yapmak kavga etmek değil. Delikanlılık dediğiniz şey hatasını kabul edip özür dilemektir. Erdemlik odur. Erkeklik odur. Budur ya. Bunu size kimse öğretmiyor mu lan? İnsan olmak odur. Yapmayın gözünüzü seveyim be arkadaşlar ya. Ama bir şey söyleyeceğim, bu havada ne yapıyorsun kardağız? <laughs> lastik yakıyor abi. Lastik ısıtıyor abi, lastik soğutuyor abi. <laughs> Sonunda düştüm amınakoyim. Ne oldu lan? Büyücü mü geliyor amınakoyim, ne oldu? Oo. Abo Arkadaşlar düz çizgi neydi? Düş düş düz çizgi neydi? Ortada düz şerit varsa ne yapılmaması gerekiyor? Sollanmaz. Tamam helal. <laughs> Ja, man Montundan dolayı sayına galiba. Ne yaptı sana? Ford Focus. Ford Focus. El hareketim yaptı. Tamam yediririz. De. Ha. El hareketim yaptı. Tamam yediririz. Ha. Ha. El hareket edecek misin? Bilireceğim. Hayırdır birader. Gelsene yan yola. Gel. Yan yola git. Hmm. sayına geldi lan. <laughs> Kardeşim ben de motorcuyum. İşlerden kardeş bu mu? Evet. Evet. Ben sana sonra korna çalıyorum. Bana hareket izlerken, hareket götürürüm. çeksene kadar tamam. Hareket çekmezsen tamam. Ben sana anlatayım. Ha. Ben motorcu bir arkadaşım. Evet. <laughs> Dedim oğlum sayına diye. <laughs> Arabayla benim işim yok. Aha. Motorcu. Ondan sıkıntı da Bu arkadaş bizim... bu arkadaş yandan girdi. Dedim ki ileride bekle. El el, el hareketi yok. İleride dedim bekle. Hı. Yani benim yaptığım hareket ileride bekle. Hı. Sen de konuşalım. Ya olabiliriz. Yanlışlıkla görmemiş tamam, olabilirsin. Bir şey olmaz o konuda da. Gel gel yapıyorum. yapıyorum. Hayır hayır. Ben, ben de sana... bastım oradan gel senin. seni bekliyorum. Ben sana gel gel yapıyorum. Tamam. X kullandım ben. Eyvallah. Sene. Aynen. Anladın Onu mı? X Max. Allah'a emanet ol. Sen abi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Eyvallah. Sen de abi görüşürüz. Zarı, her zaman seni. Çok sağ ol abi görüşürüz. Abi, İyi akşamlar. En son kavga ediyorduk ne oldu ya? Yeah. <laughs> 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 Amına koyayım çok kötü ya. ya. Reis sen nereye giriyorsun ya? Ne gereksiz bir hareket bu yani. Zaten ileride tıkanacak bura. yok şu anda iyiyim. Tamam. E, iyi miyim? Şu anda bir şeyim yok. Biraz ağrımsızım var ama bekleyelim. Bir ambulans çağıralım mı? Dur. Biraz duralım. Sakin, sakin. sakin, sakin. sakin, sakin, sakin. Yok iyiyim. Şey <laughs> <laughs> Bilmiyorum ki. Sen şey Sen abi. Abi. Bilmiyorum. <laughs> Ankara İhsan'ı gerçekten bu konulara duyarlı. Sağ olsun birkaç araç anda durdu yardım etmek için. Yo yo şu an iyiyim ya. Bol Kıyafet... <laughs> boy arkadan çarpmayın diye bir şehir efsanesi var gerçekten çok doğruyum. en azından yara almadım yani. Ya bu Ankara'ya özel mi bilmiyorum ama genelde bizim insanımızda vardır bu yani. hani bir düştüğü zaman bir şey olduğu zaman ya çok tepkisi insanlar da başladı artık bulaşmayayım gitmeyeyim dokunmayayım ama böyle trafikte genelde oluyor ya. Yani. Bilmiyorum ki şu anda bir şeyim yok daha sıcak ya hissetmiyorum şu anda bir şey. Sol kaval kemiğim biraz ağrıyor. Buna mı geldi, üstte mi geldi? Bilmiyorum ki abi. Yani kötü çarptım ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Hangisi şoför acaba Yana bunlardan? kırdın üstüme ya. Yo yo siyah araç üstüme kırınca çarptım mecbur. O bana çarptı, ben de size çarptım. Ha bu öndeki altına girdi arabanın sahibi. O bu tarafa kırınca o araç. Sollamak için manevra yaptım ama göremedim. en sağdaki de kıran adam. Şuradan gideceğiz dayının yanına Duymuyorum. <laughs> ne ne diyor? Yarram öyle gidilir mi diyor. Ne diyor? <laughs> duymuyorum. Ben seni duymuyorum. Sen niye konuşuyorsun? Arka arka bak bak. Var ya. Anladıysam ne olayım ya ne konuşuyorlar bilmiyorum. Ara sokaktan öyle gidilir mi diyor. <laughs> Arkadaki her ya kas daha harbi duyulmuyor abi. biri seslenince anlamış RPS yapıyorum ben de bence mantıklı dedim abi. Aa bu da bisiklet kazası. Kapı açılacak hazır olun. Göt oldum. Ya ben aynaya bak Allah aşkına aynaya bak ya. Abi üzerine geliyorsun. Üzerime geliyorsun aynaya bak dedim. Üzerime geliyordun aynaya bak dedim abi. <laughs> konuyu değiştirdi. Nasıl geliyodun aynaya bak dedim abi Adam <laughs> buraya... Niye giremeyeyim ya bu bisiklet yolu burası burası motosiklet araba yolu lan sen buraya giremezsin Abi trafik kanuna göre bisiklet <laughs> yolu olmayan tüm <bisiklet gülüyor> yolların sağını kullanabilirim Kullanılır görüyorsun kullanırım abi <laughs> Abi yasalardan izin veriyor. Allah razı olsun abi. O reis geldi yoldan bir tane. Dur dur. Abi yasalardan izin veriyor. Allah razı olsun abi. Ben burayı kullanamazmışım abi öyle diyorlar. La kullanamazsın demedi lan sana. Kullanamazsın dedi. Kullan ya. Ya. ya arabanın dibine girme oğlum. Ben, abi girmedim ki abi arası. ben sağdayım zaten. Ya, tamam güzel var yolla bak. Tamam. Ya polise vereceğim şimdi kamera görüntüm de var. var. Yok, ya. Oğlum şeyi anlamıyorum yani bisiklet kullanabilsin veya kullanamasın. Bak geç orayı. Adam bisiklet sürüyor lan. Yani önceliğin yasa kural olmamalı yani. insan bisiklete biniyor. Bu kadar. Koru, kolla, riske attırma adamı. Yaşasın. Yani e ee, ya burada bisiklet kullanamaz kardeşim ezmem mi lazım mesela? Ya yani bu bakış açısı çok enteresan bir cahillik seviyesinde. kodum evladı <laughs> çete bak düz çizgi. Düz çizgi. Sinyal yok. Yavaş da derinlemiş telefonla konuşacağım diye uğraşıyorum ya. Niye o kadar ani fren yaptı o ya? Rast olur olur. Hocam. Hocam ne yapıyorsun ya? Kolay gelsin. Ha polis varmış. Kolay gelsin. Çeviri varmış. Çevirimi varmış. Abi nasıl... <laughs> ha dedim niye durdu acaba? Dondurma koymuşlar. Dondurma koymuşlar. Anladım, anladım. <gülüyor> Sohbet, <laughs> Sohbet ediyor adamları. Yani. Bir şey de olmamış. Senin yerine de bir e şey E sen oldu. ne yapıyorsun reis? Ben arkadan Meslek dokundum, ne? dokundum. İyi akşamlar abi. Ulan kalbim gitti ya. Allah. Sana değmedim. Bu motorcu ne tasım? Eyvallah. Ya bekler diye düşündüm beklemedi. Ya. <laughs> ya niye beklemezler diye. Adam amına koyayım sen de haberdar bile değil. Sana değmedim. Allah. Düşündüm be O motorcu dayanışması beklemezler kardeşim. Demek her şey. Ne oluyor lan? Içinde, ha? Yani <laughs> <her> <gülüyor> <gülüyor> Çok korktum bir anda acayip korktum. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> düşüyordu. Düştü mü? Yok, düşmedi. O <laughs> Ama aga çok hızlı geçiyorsun oradan ya. Lastik patlamış herhalde. Sürtü galiba. Tamam biz de geçiyoruz da sen insan gibi geçmiyorsun ama kardeş. Kavga mı var. O mevzu büyük ama duygusal müzik girdi. Ne oldu lan? Aga be. çakabilecek miyim sen? Ölümlü kaza mı o? Yapma ya. Abi işte çok çok kötü ya. Hey. Her şey sana bağlı. <laughs> ya sana bağlı deme işte. Saniyelik işte öleceksin zaten. <gülüyor> <gülüyor> oh, oh. Durdurdum ya. ne oldu <laughs> Yapılır. Beş. Eee... Uh, we don't know. <laughs> it, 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 can be forbidden. I'm going to you. I can hit you. With, with motorcycle. Ben de gelebilirim diyor da. Ayağımda... Ayağı, ayağı. Kanka yapacak bir şey yok. O zaman yardımcı ol ya. Uh, it can be forbidden. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe <laughs> ne diyor bilemem. Evet. Allah bilir. <laughs> <laughs> okay. A few moments later. Allah. Oh. Ya ya kardeşim o kızı üzersen öyle Bir gülüyor ya kendi dalga geçiyor. <laughs> <laughs> Hop. <gülüyor> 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 Kamera var diye şov yapmaya gerek yok. O ne kadar hatalıysa araya girdiğim için ben de bir o kadar hatalıyım. Elren'e sevgilerle. <laughs> Öyle bir şey yazmıyor. Günaydın amirim, kolay gelsin. Üstad kanım da değil de engelsi evet, mi Nasıl? Abi bu içerisinde çok eğlenceli videolar. Abi sabah kadar izlerim ya. Kitleniyor insan. Yani. Yeni aldım zaten. Önümüzdeki hafta ben size şöyle göstereyim. Yalan söylemek istemiyorum. Öğrenciyim. Siz de yardımcı olursunuz. Çok sevinirim. Şunu da göstereyim abi sana. Bak ödemesini de yaptım abi ehliyet kursu. Rica ediyorum Birlikte bu seferle kırmak Sıçtın sen kafada da kamera var Aynen kardeş Abi çok teşekkür ederim hakkını helal et kolay gelsin Helal lan Helal olsun lan <laughs> Şimdi benim göt oluş kısmını siktir edin Helal olsun lan bunu bana da yapmıştı. Bak o memuru anlattım da hiçbir zaman unutmayacağım ya o trafik memurunu. Vallahi ama ben de sözümde durdum işte. İnsanlık öyle güzelleşiyor. Ehliyetim evde kaldı abi dedim. Yok dedim. Güven bana döneceğim geleceğim alacağım dedim. Getireceğim sana. Hadi lan dedi. Yolladı beni. Döndüm aldım. Ehliyetim diyor. Ruhsatımdı galiba. Hatırlamıyorum ya ruhsat ehliyet. Döndüm girdim tekrar. Harbiden geldin dedi be kardeşim. Herhalde abi dedim. Muayene yokmuş ceza kesti. <laughs> Yalan. Şaka yaptım ya. Arda öyle bir iyilik, öyle iyilik yapan polisler oluyor ama işte o, bak o adam beni bana güvenip bıraktığında benim yüksek ihtimal bir daha asla dönmeyeceğimi düşünerek bıraktı. Ama dönüp dolaşıp tek çevirmeye girip adama söz verdiğim şeyi tutup gösterdiğimde ne oldu biliyor musun o adam? Yüksek ihtimal kazık atana kadar millete aynı iyiliği yapmıştır. Rast, rastı bekliyorum. Onlar kuruldu mu kurulmadı mı bilmiyorum ya. Şunu çok fazla söylüyorlar abi. Açayım kardeşim. Ömer abi senin gibi bir kral burada tek. Anama. Anama. Çok teşekkür ediyorum. Yemin ederim dört bin oldu. Ekran durmuyor. <laughs> Ekran durmuyor. <laughs> bir tane daha hasar gelirse uçacağız arkadaşlar.